Türkiye Tenis Federasyonu resmi takviminde yer almayan özel turnuvaya Fethiye, Bodrum, Dalaman, İstanbul, Ankara, İzmir, Aydın, Denizli, Burdur, Bursa, Balıkesir, Manisa, Kütahya bölgelerinden amatör tenisçilerle milli sporcular ve teknik adamlar katılım sağladı. Turnuvada başarılı olan sporculara Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca, Fethiye Belediye Başkan Yardımcısı Oğuz Bolelli ve Çalış Turizm ve Tanıtma Derneği Başkanı Mete Ay ödüllerini takdim etti. Üç gün süren turnuva ödül töreniyle sona erdi. Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca, Fethiye spor alanında ciddi bir ataklara geçti diyerek Fethiyeli sporcu Başaran Şimşek hakkında da konuştu.
E, tabii ki devam ettireceğiz. Sizler de biliyorsunuz Fethiye spor alanında ciddi ataklara geçmiş bir ilçe. E, geçen günlerde sizler de biliyorsunuz bir e, Fethiye bünyesine aldığımız bir boksörümüz Avrupa şampiyonu olmuştu. Akabinde de yine Fethiye'li bir güreşçimiz dünya şampiyonu olmuştu. Geçen yılda e, basket takımımız ilk defa, Cumhuriyet tarihinde ilk defa Süper Lig'e çıktı. E, bizler spora olan desteğimiz e, aralıksız bir şekilde devam ediyor ve bundan sonra da devam edecek. E, burada güzel bir turnuva devam ediyor. E, burada emeğe geçen arkadaşlarımıza ben çok teşekkür ediyorum. Bunun devamını getirmek istiyoruz ki önümüzdeki günlerde e, daha büyük organizasyonlara burada imza atmak istiyoruz. E, bugün bir, bir başlangıç oldu e, ve devamını getireceğiz. E, her şeyden öncesi de sevindirici olan e, bölgemizden e, bir sporcumuzun şampiyon olması. Kendisinin e, birçok Türkiye şampiyonluğu var. Başaran kardeşimizin. Biraz önce de ona şampiyonluk madalyasını verdik. E, önümüzdeki günlerde uluslararası çapta da başarılı olacağından hiç şüphemiz yok. Bu tür sporcuların e, burada destek verilerekten e, daha büyük başarılara imza atması için bizler e, arkalarında olacağız ve belediye olarak da desteğimiz her zaman onlarla birlikte olacak. Tekrardan bu organizasyonda emeğe geçen bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.
Turnuva sorumlusu Timur Bozkurt da toplamda elli dört tenisçi turnuva oyuncularıyla elli dört oyuncumuzda yedi grupta müsabakalara başladık dedi.
E, sosyal bir sorumluluk projesi adı, adı altında e, bu gibi dostluk, kardeşlik içinde geçmesini temenni ettiğimiz organizasyonlar düzenliyoruz beraber. Bu organizasyonumuzun da bir sahil beldemizde, güzel ilçemiz Fethiye'mizde olmasını e, kararlaştırdık arkadaşlarla. Sağ olsun belediye başkanımız, belediyemiz bize e, tesisleri açtılar, kapılarını açtılar, bizi bağırlarına bastılar. Çok güzel bir hazırlıkla e, burada karşılandık ve hayırlısıyla ödül töreniyle birazdan Fethiye Cup tenis turnuvamızı, Likya Tenis Cup turnuvamızı bitireceğiz. Toplamda e, elli dört tenisçi, Türkiye'nin sayılı e, tenisçileri, E, turnuva oyuncuları ile elli dört oyuncumuzda yedi grupta toplam müsabakaları başlattık. Şu anda e, kortta da oynanan son grup müsabakamızın finaliyle turnuvamız sona erecek. E, birazdan e, bittikten sonra da e, tekrar e, arkadaşları ödülleriyle buluşturup Fethiye'mizden mutlu bir şekilde ayrılacağız. Bize bu konuda destek olan, yardımlarını esirgemeyen, tekrar tekrar söylüyorum, Fethiye Belediye'mize ve diğer personeline, destek olan tesis müdürlerimize, danışmanımıza çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu bir şekilde bur- burada buradan ayrılacağız arkadaşlarla. İnşallah ümidim gelecek yılda belediyemizin desteğiyle bu organizasyonu burada daha geniş katılımlı yapmak. Fethiye'mize çok teşekkür ediyoruz.
Çalış Turizm ve Tanıtma Derneği Başkanı Mete Ay şöyle konuştu.
Timur Hocam ne kadar güzel konuştu. Dostluk, barış dedi, birbirini tanıma dedi ve güneyde yapmak dedi. Ee, ne güzel, harika bir üç gün geçirdi şu anda özellikle Fethiye diye düşünüyorum. Bizi ziyaret eden, turnuvaya gelen kardeşlerimiz, arkadaşlarımız da heyecanla ve bu güzelliklerle beraber geçirdiler. Bölgenin tanıtımı açısından, Fethiye'nin tanıtımı açısından böyle sporsal aktiviteler gerçekten çok önemli. Sağ olsun Fethiye Belediye'miz zaten fazlasıyla yapıyor bunu. Bugün de Çalış'taydık. Son üç gündür Çalış'taydık. Çok güzel bir turnuva geçirdiğimizi düşünüyorum. Çok güzel arkadaşlarımızın, dostluğun, dostlarımızın e, olduğunu düşünüyorum ve her zaman da hocamı ve öğrencilerini, e, to, e, yarışmaya katılan herkesi de Fethiye'ye bekliyor. Fethiye Belediyesi'ne de teşekkür ediyoruz tabii ki.
Fethiye Belediye Başkan Yardımcısı Oğuz Bolelli ise üç gün süren turnuvayı sonlandırdıklarını belirtti.
Timur Bey'in dediği gibi üç gün süren bir turnuvayı bugün sonlandırdık. altmışa yakın sporcunun katılımıyla gerçekleşmiş bir turnuvaydı. Bu, bu tesisleri belediye olarak işletmeye başladığımız günden bugüne ilk turnuvamız oldu. Ben Timur Bey'e de çok memnun olduklarıyla ilgili söyleminden dolayı teşekkür ediyorum. Umarım biz de iyi bir ev sahipliği yapabilmişizdir. Bundan sonra bu tesislerde turnuva düzenlemek isteyenlere bu olanağı biz her koşulda sağlamak niyetindeyiz ve bu turnuvaların ilki oldu dediğim gibi. Bundan sonra da önümüzdeki süreçte pek çok turnuvaya ev sahipliği yapmak, bu turnuvaları desteklemek belediye olarak bizim hedeflerimiz arasında. Ben önümüzdeki yıllarda da tekrar buluşmak dileğiyle bugün turnuvaya katılan tüm sporcuları tekrar tebrik ediyorum, kutluyorum.
Fethiyeli sporcu Başaran Şimşek çok güzel ve özel bir turnuva olduğunu söyledi.
Ya çok güzel bir turnuva, çok özel bir turnuva. Katılanlar çok özel kişiler. Yani ben çok zevk aldım burada bu turnuvayı oynamak. Yani oynayarak çok, çok zevk aldım.
Yani büyüklerimi izlemek, ya o kadar iyi isimler var ki izlerken çok keyif aldım. Çok güzel bir turnuva. Fethiye'de düzenlenmesi zaten ayrı çok güzel. O yüzden teşekkürlerimi sunuyorum turnuvayı düzenleyenlere. Çok güzel bir turnuvaydı. Ben yani kortta doğdum diyebiliriz çünkü ablamlar oynuyordu, annem babam oynuyordu. Ama altı yaşından beri böyle turnuvalara falan gitmeye başladım. Yani uzun bir zamandır tenisin içindeyim. Ulusal başarılarım var. Ee, yirmi, iki bin yirmi Ekim ayında uluslararası bir başarı aldım. Tenis Europe'da şampiyon olmuştuk. Yani iyi gidiyor şu anda her şey. Yolunda yani. Güzel.
Başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.